TeknoSeyir'e hoş geldiniz. ViewSonic'in monitörünü inceliyoruz.
Evet.
Hangisi Murat?
V G yirmi dört otuz üç S M H. Şimdi e, bu, bu isimler maalesef bizim için, senin benim için yapılan isimler değil.
Ezberlemesi zor.
Çok model var.
Doğru.
Böyle bir şekilde kodluyorlar.
Başka türlü nasıl? Sadece yirmi dörtten yirmi dört inç olduğunu anladım ben.
Heh, onu bak, onu anlıyorsun. Evet, doğru, iyi anlamışsın. E, yirmi dört inç bir monitörümüz var, Full H D. E, şimdi bunlar e, ViewSonic'in biraz daha V G oyuncu serisi, yani oyunculara yönelik çözümlerinden.
Hı hı.
E, bu ilginç çünkü daha önce bize, yani bize hep bir süre arka arkaya monitör incelediğimizde aynı şeyleri söylemeye başlamıştık. Çünkü hepsinin paneli aynıydı.
Hı hı.
Panel üreticileri dünyada mesela monitör markası atıyorum on tane ise paneli üreten üç tane. Hep aynı şeyler geliyor önüne. E, ne değişiyor? Ergonomi değişiyor.
Hı hı.
E, üstüne işte koyduğu kaplaması, işte parlak ekrandır, dokunmatik ekrandır. Böyle hani firmanın kendisinden katabileceği şeyler sınırlı. Günün sonunda senin yorumların hep panel üzerine oluyor. Mesela bu panel farklı. Bu daha önce gelmemişti bize. Buna A D S panel diyor, e, deniyor.
Hı. Biz I P S'lere falan alıştık. Bu başka bir şey.
Evet. Şimdi ben de merak ettim. Dedim ki A D S ne? Şimdi I P S'lerin, şimdi I P S diye evrensel bir şey yok aslında. I P S'i biliyorsun.
Hı hı.
E, L G ürettiği yüksek seviyeli, e, üst seviyeli paneller I P S artık. E, Samsung ürettiği zaman P L S oluyor.
Hı hı.
E, ama günün sonunda bunları karşılaştırdığın zaman bunlar üst seviyedeki çözümler. Daha çok grafik profesyonellerine yönelik çözümler. Çünkü bir de biliyorsun T N var.
Doğru.
T N panel işte düşük milisaniye, e, oyuncular için ama açılar dar.
Hı hı.
E, bu yük, e, şeye denk geliyor, I P S'e ama e, daha çok P L S, yani Samsung'un çözümüne teknik olarak yakın. E, hatta işte Advanced P L S diye geçiyor.
Hı.
E, üreticisi farklı. Boe diye bir firma. Ben hani, e, daha önce onlardan bir ürün burada şey yapmamıştım, e, incelememiştim. E, bunun farkı ya da şöyle söyleyeyim, T N'den farkı, e, yine I P S ya da P L S gibi, e, geniş görüntü açısı sunması.
Hı hı.
Ama onun yanında şeyleri de milisaniye açısından da artık, e, bunlar, e, dört milisaniyeye düşmüş durumdalar bu monitör. dört milisaniye.
Zaten oyun, oyuncu serisine koyduklarına göre zorunda, evet.
Öyle olmak zorunda. Şimdi dört milisaniye dedim ama bu hani gri to, e, gray to gray denen, e, miktar bu biraz hep düşük olduğu için genelde hep bu söylenir. Ama sen onu hep şöyle düşün. Herkes, yani bütün monitörler için kabaca söylüyorum. üç ile çarp sen onu.
Hı hı.
Gerçek değer ona daha yakın oluyor. Çünkü bir de black to işte white var, yani kapalı on off diye de geçer o.
Hı hı.
Ee, on iki milisaniye gibi de düşünebilirsin.
on on iki milisaniye mi düşünüyorsun?
Buradaki sınır şu. Şimdi altmış hertz monitörde beklenen hani şu input lag vesaire derler ya.
Hı hı.
Orada sen şeyi beklersin. on yedi milisaniyede bir kare oluşturulur.
Hı hı.
on yedi milisaniyenin üzerinde çıkarsa bu değerler kare kaybı başlıyor.
Hı hı.
Yani sen aslında canlı yayın izlemiyorsun o anda. Sen oynuyorsun canlı canlı ama orası geç. Hep biraz geç, bir kare geç. Bu şeyde sıkıntı olmaz. Bak konsolda single player'da işte ya da işte televizyonda oyun oynarken konsol diyelim. Burada oyun oynarken işte ama multi değil single'da anlamazsın. Çünkü oradaki olaylar e, bir multiplayer oyununa göre daha zaten yavaş geçiyor.
Hissedilmez, doğru.
E, orada ama multiplayer'e geldiğin zaman tabii e, evet.
Özellikle de F P S'de zaten fark ediliyor.
Orada adamlar da artık hani milisaniye bazında mücadele ediyorsun zaten. Hani adamı vurdun vurdun. Ee, bir o bir kare geriden gelmen senin hareketli bir adama işte bir sniper tüfeğiyle ateş ettiğinde sen şöyle bir hissiyata kapılıyorsun.
Hı hı.
Ya işte vurmuştum. Hani görmüş, tam üstündeydi benim işte crosshair.
Doğru.
Ama e, onu şeye bağlarsın. Ya lag oldu herhalde ya da internet bağlantım kötü. Ya monitörün kötüyse evet.
Belki de ekranın gecik gecikmesi var, değil mi?
Ek, ekran çizemedi işte sana onu.
Hı hı.
Geriden geliyor.
Doğru.
Sen adamı orada gördün de adam aslında orada değil.
Hı hı.
E, bu bunun adı işte input lag. Ama bu birkaç bileşenden oluşuyor. Bir işte bu piksellerin e, milisaniye tepki süresi dediğimiz olay var. Bir de görüntünün işlenme süresi var.
Hı hı.
O pek hesaba katılmıyor.
Doğru.
Halbuki o da bir gecikme bindiriyor üzerine. E, burada işte dezavantajlı olanlar mesela şu anda bizim burada O L E D televizyonumuz var. Ama işte o proses işleme daha yavaş olduğu için mesela onda input lag çok yüksek.
Hı hı.
yetmiş milisaniyeden elliye indirmişler.
Hı.
Bir başarı sayılıyor.
Baş, başarı diyorlar, evet.
Evet. E, dolayısıyla orada oyun hani single'da tamam konsol bağlı oyna mutlu olursun da e, multi'de kesinlikle bu televizyonlarda oyun oynanmaması lazım.
Hı hı. Doğru.
Hatta ben şöyle söyleyeyim sana. Şimdi burada biz çok ufak milisaniyelerden bahsediyoruz. Ben bunu gösteremiyorum. Bak diyorum işte hani sana beş milisaniye ile altı milisaniyenin farkını göstermek istesem yapamıyorum şu anda.
Hı hı.
Ee, çok ileri seviyede bir takım işte ekipmanlar ya da kameralar lazım. Ee, yüksek F P S çekecek falan. Bir de yanına referans monitör gerekiyor ve o C R T oluyor genelde. Onda hiç gecikme yok ya.
Hı hı. Doğru.
Oradan işte bu setup'ı bir gün kuracağım ama yani onu da yapacağım. Ee, şöyle gösterdim. Ben bizim O L E D'de yaptım bu işi. Ee, biliyorsun bütün televizyonlarda e, bir oyun modu vardır. Onun ne işe yaradığı pek anlaşılmaz genelde ama oyun modu genelde televizyonların milisaniye değerini düşürür.
Hı hı.
Ee, ben de bunda öyle bir test yaptım. Milisaniye değerini yüz otuz küsürlerden ellilere düşürüyor oyun modu arasındaki fark.
Hı hı.
Ve hareketimi kaydettim. Fareyle işte bir scroll hareketi yapıyorum. Ee, gecik, elimin hareketiyle ekrandaki tepkiyi görsünler.
Hı hı.
Burada göstermem çok zor. Dediğim gibi şu an yapamıyorum. Ee, aynı olay burada da oluyor aslında. Fakat orada milisaniye değerleri o kadar yüksek ki artık benim bizim normal kameralarda hatta gözle görülebilir hale geliyor.
Gözle bile yakalanıyor. Doğru.
Yakalıyorsun. Bunlarda pek çakılmıyor.
Hı hı.
Sen onu işte Allah Allah diyorsun. Ya adamı vurmuş olmam lazım. Adam kaçtı. Vuramadım. İsabet etti. Orada uyanıyorsun vaziyete ama burada televizyonlarda göz, çıplak gözle senin oradaki hareketinle elinin hareketinin uyuşmadığı gözüküyor. Çünkü o kadar bir gecikme söz konusu.
Doğru.
Ee, işte bu orada e, ekrana gelen gecikmenin e, burada olmaması sorunu, e, burada olmaması bu zaten işte bunu oyuncu monitörü yapan şey.
Hı hı.
Her şey düşük. Bütün input lag dediğimiz olay bunlarda düşük oluyor. Dediğim gibi o milisaniye değerlerini üç ile çarpın size açıklanan on yedinin altındaysa on beş olur, on iki olur fark etmez.
Hı hı.
Kurtarıyorsun vaziyeti.
on yedide altmış hertz için aslında oraya denk gelsin diye, değil mi?
O, tabii yüz kırk dört hertz monitör olduğu zaman on milisaniyenin altını isteyeceksin.
İnmen gerekiyor. Aslında mantık o milisaniye nedir? bin vardır bir saniyenin içinde.
Doğru.
Onu ona bölüyorsun.
Doğru.
Değil mi? altmışa bölüyorsun mesela.
Ee,
on yedi civarı bir şeye denk geliyor.
aynen o hesap bu şekilde.
Hı hı.
Ee, burada tabii altmış hertzimiz olduğu için burada bir, e, işte bunun şu an sunduğu milisaniye değeri, yani tepki süresi bizim işimizi görüyor.
Hı hı.
E, ben de hani e, oynarken falan pek öyle bir şeye rahatsızlık yaratmadı. E, bir de şu var, hani insan bazen alışıyor. Hani yüksek, ya böyle oynamaya da alışıveriyorsun.
Doğru.
E, bunu daha çok böyle hassas, e, hep mesela sniper oynayan bir adam bu monitörlerin avantajını normal yavaş tepki süresi olan bir I P S'e göre fark edebilir.
Hı hı.
Yani herkes yüzde yüz fark eder de diyemiyorum. Ama evet, oyun çeşidi de önemli orada.
Oynadığın oyuna göre tabii zaten değişecek o.
E, ama şunu söyleyeyim, bu şey, bize şöyle bir avantaj sundu. Şimdi I P S monitörler genelde tepki süresi olarak iddialı olmazlar. Bu I P S değil ama işte bu A D S olduğu için onun görüş açılarını sunuyor sana.
Hı hı.
Üstüne bir de T N panellerde alıştığımız milisaniye değerini veriyor. İkisini bir arada sunuyor yani.
Güzel.
Ama şimdi şu var, hani I P S'e benzer diyorum. Nasıl benziyor? Bir defa görüntü açıları yüz yetmiş sekiz derece olarak verilmiş. Evet, hakikaten e, aç değiştiriyorsun monitörü ya da yandan bakıyorsun.
Hı hı.
E, açılar iyi. Ha, şey dersem mi abartmış olurum. Ekranda hiçbir renk değişimi olmuyor.
Hı hı.
Öyle değil ama T N panelde resmen bir tarafı kararır. Yani yandan baktığın zaman hiçbir şey göremezsin.
Doğru.
Burada da renkte bir bozulma oluyor ama en azından görüyorsun ne oldu, neler bittiğini.
Hı hı.
Ee, çok abartı şeylerden de bahsetmiyorum orada. Hatta bazen hiç fark edemiyorsun. Bazı renklerde, özellikle siyahlarda belli oluyor. Yani burada e, I P S'e benzer bir panelimiz var.
Hı hı.
Hakikaten görüntü açıları bunu doğruluyor. A D S e, ha, şeye denkmiş, I P S ve P L S'e denkmiş.
Hı hı.
Orada tamam. Renkler konusu var. Renkler I P S'e denk mi? Şimdi bu panel altı bit panel.
Hı hı.
F R C yöntemiyle daha çok renk gösterebiliyor sana. Ee, onu da hani nasıl söyleyeyim sana, şöyle on altı nokta yedi milyon renk var diyor bir defa.
Hı hı.
ViewSonic'in kendi açıklaması. Normalde altı bit panelden bu kadar renk çıkmıyor. Bu F R C dediğimiz şeyi şöyle hayal et. Hani uyduruyorum şimdi. Ee, mesela evi boyayacaksın. Sarın var, tur-, şeyin var, kırmızın var.
Hı hı.
Diyorsun ki şuraya turuncu yapayım. Ama turuncun yok. Sarıyla kırmızıyı karıştırıp üçüncü rengi elde edebilirsin.
Hı hı.
E, ne oldu? Sen iki malzemenden üçüncü bir renk yaratmış oldun gibi.
Doğru.
Burası da buna benzer kabaca böyle bir sistemle çalışıyor. altı bit olmasına rağmen sana on altı nokta yedi milyon renk üretebiliyor.
Hı hı.
Sendeki o algıyı yaratıyor. Peki hani oldu mu, bizi kandırabiliyor mu bu şeyde? Gerçekten baktığın zaman renklerinde bir defa çok canlı. E, ve üstüne üstlük gerek geçişlerinde e, o zaten hani oradan ele verir kendini.
Tabii.
Bloklanmalar olur mesela.
Hı hı.
Bunda yok. Bunda pürüzsüz geçişler oluyor. Yani üstündeki renkleri e, gerçekten gösterebiliyor. on altı nokta yedi. Normalde on altı nokta ikide falan kalıyorlar bu yöntemle. Burada tabii o kadar hassasiyetle ölçemiyoruz ama gözümüzün gördüğü, bu hepimiz baktık.
Doğru. O geçişler belli olmuyorsa çok sorun yok diyelim.
Hani renk geçişlerini yedirmişler.
Hı hı.
Güzel geçiyor. Yani renk konusunda T N panellerden daha üstün diyebilirim.
Hı hı.
Ee, yine bir hani zaten şu var. I P S'te de altı bit artı F R C'li paneller görüyoruz. Orada da hepsi böyle gerçek sekiz ya da on bit olmuyor.
Hı hı.
Zorunluluk yok.
Doğru.
Bu zaten ekonomik I P S'e denk diye düşün bu monitörü.
Ee, onun dışında şöyle bakıyorum hani ne söyleyeceğiz. Bine bin kontrastı var ama işte dinamik olursa elli milyona bir oluyor. O, o çok sorun değil.
Hı hı.
iki yüz elli e, nits parlaklığı var. Bu parlaklık mesela şu anda şu ortamda yetmiyor.
Hı hı.
Çünkü deli gibi ışık var.
E tabii çok aydınlık.
Ama sen böyle çalışmıyorsun. Sen daha loş bir ortamda çalışacaksın. Hatta şunu söyleyeyim, biz yüzde elliye kadar kıstık.
Hı hı. Ben de birkaç saat çalışma fırsatı buldum. yüzde elliyi hatta belki biraz daha altına indirmek zorunda kaldım.
Belki tabii okuma modunda daha da az istersin.
Tabii.
O yüzden parlaklık konusu her ne kadar iki yüz elli az olsa da kullanım alanını düşündüğün zaman yetiyor.
Hı hı.
Buna zaten hani mesela şey şurası, şurası pencere olsa, sen de böyle çalışıyor olsan o pencere buraya vurur, gözükmez hale gelir. Bu zaten olmaması gereken bir şey.
Doğru.
Bu ışık almayacak. Ee, panelin işte şeyini de sen ayarlayacaksın. E, renklerini. O ayarlar da var. Türkçe bu arada e, menüleri falan.
Hı hı. Menüleri.
E, sen ince ayarını yapabilirsin.
Hı hı.
E, bunun iddiası S R G B'deki renkleri vermek.
Ergonomisi nasıl?
Bunun iddialı olduğu konulardan birisi ergonomi. Biz daha önce bir tane monitör incelemiştik ViewSonic'ten ve hani kazık gibi duruyordu. Hani şeydi.
Koyuyordum duruyordu orada diyorsun.
Koyuyordun duruyordu.
<laughs>
Bu öyle değil. Burada o hatayı görmüyoruz. Daha doğrusu o tercihi. Hı hı. Şöyle beş yirmi beş dereceler arasında böyle kendisi şöyle eğilip sana doğru dönebiliyor ama bunda bak şu çok güzel olmuş. üç yüz kırk derece.
Hı.
Şu an evet, yani burada aslında ben tabanı kaydırmıyorum.
Ve çok kolay dönüyor değil mi?
Hani kendi, yani masayı çizerek döndürtmüyorum.
Hı hı.
Kendi tabanı içinde mekanizması var.
Doğru.
Şu anda dönüyor.
Doğru, evet. Şu inme kalkması da çok yumuşak. Hoş olmuş yani.
İnme kalkma. Şu hareket.
Yükseklik ayarı yani. Hı hı.
Yükseklik ayarı var. Burada bir tane şu an açık değil, kilidi var.
Hı hı.
Hani ayarla dursun.
Hı hı.
O şekilde yapabiliyorsun. Bir de tabii yine güzel olan bir şey, pivot var. Yani bir monitörden senin bekleyebileceğin bütün hareketleri, akrobasik <laughs> hareketleri yapıyor.
Hı. Hı hı. Şöyle çevirdiğin zaman.
Ee, ve şey var. Giriş olarak da H D M I şu an bağlı.
Hı hı.
V G A var, D V I var. DisplayPort yok.
Üzerinde hoparlör de var sanırım.
Evet, ses için de burada çıkışları görüyorsun. Kendisinin de işte mesela H D M I'den bağlayayım. Şu an ya iki wattlık hoparlörler, iki tane iki watt var.
Ya hoparlörü çok muhteşem değil. Beklemeyeceksin. Ses çıkıyor sonuçta ama.
Çıkıyor, Windows'un seslerini duyarsın. Hani bunu biz iş bilgisayarı yaptın.
Hı hı.
Sadece yazı yazacak. Windows'un uyarılarını alırsın ama oturup müzik dinlemek istemezsin yani.
Rahat, evet. Hı hı.
Ee, ses veriyor mu? Veriyor.
Ya zor durumda kurtarır en azından, öyle söyleyeyim.
Zor durumda kurtarır. Doğru söyledin. Ee, L E D aydınlatma.
Hı hı.
Onu da belirteyim. Ama şey yok. Onu güzel yapmışlar. Mesela bazı L E D aydınlatmalarda ekran mavi oluyor. Hatta siyahında bile bunu görüyorsun.
Hı.
Bunda ben öyle bir şey yaşamadım. Bunun e, renklerini kötü etkilemedi. Orada tedbir alınmış belli.
Murat, ışık dağılımı nasıl panelin bu arada? Onu da sormayı unuttum.
E, biz onu da test ettik. Şöyle, o örnekten örneğe değişebilen bir şey. E, o yüzden e, hepsi için genel konuşamam ama elimdekinde mesela üst tarafta bir ışık sızması, alt tarafta hafiften gözüküyordu.
Hı.
E, ekonomik panellerde bunlar rastlanan şeyler. Hani e, I P S de olsaydı bunları muhtemelen yaşayacaktın ama modelden modele değişir. Yani benimki burada üstte oldu, seninkisi başka yerinden sızdırır. E, onun garantisini kimse veremez ama biz de evet mükemmel böyle bir ışık e, dağılımını biz bu monitörde rastlamadık.
Hı hı.
Birazcık sızdırma yaptı.
Anladım.
E, otuz milyon saat diyor L E D'in e, ömrüne.
Süper.
Benim bir tek şeyim var bak, fark ettim onu söyleyeyim ergonomiyle ilgili.
Tabii.
Şu ayar e, şeylerinde biraz zorlandım ilk anda.
Facia. Evet.
Hangisi neydi falan anlayana kadar.
Yani ben bunu ViewSonic'e de söyledim. iki bin on beş senesinde muhtemelen değişecek bu sistem.
Hı hı.
Şu var. Kötü olan şu. Bir iyi tarafı var. Gözükmüyor dışarıdan.
Hı hı.
Şey de gözükmüyor. O da mesela benim önem verdiğim şey. Ee, dışarıdan bir L E D'nin ben gözükmesini istemiyorum. Bana hiçbir ışık vermemeli monitör.
Hı hı.
Bu da altından ışık veriyor.
Doğru. Hı hı.
Sorun şu Hamdi, e, tuşları görmüyorsun ya. Tuşların ne olduğunun da yazıları gözükmüyor.
Doğru.
O yüzden neye bas? Ben çoğu kez e, kapattım monitörü ilk başta. Sürekli monitörü kapatıyordum bir menü tuşunda basayım diye.
Biraz elin alışana kadar o oluyor.
Tamam, alıştıktan sonra da tamam bir sorun kalmadı. Zaten bir kere yapacaksın ama şey kötü oluyor.
Hı hı.
Monitörle ilgili ilk izlenimini etkiliyor.
Evet.
Çünkü ilk sefer alışmamışsın, sürekli monitörü kapatıyorsun. Hayır, yani bende hemen ilk saniyede olumsuzluk yaratmaması lazım.
Hı hı.
Yoksa kullanımını etkilemiyor. Bir kere ayar yaptım ve geçtim.
Tabii canım, ayar yapıyorsun, unutuyorsun onu.
Ee, onu değiştirmeleri lazım gerçekten. Hani bir şekilde sıralaması değişse de olur. Yani sen şeyi kap- başka yere koy, açma kapama düğmesini. Ben yine mutlu olurdum.
Evet.
Ben çünkü monitörü kapatıyorum haberi.
Hı hı.
En büyük sorunum oydu. Bu arada e, bir uyarı da bu P W M ile çalışıyor. E, yani şeyi kıstığın zaman e, parlaklığını titremesi gözüküyor ki benim ölçmeme göre, yanlış ölçmediysem iki yüz elli hertz'de çalışıyor.
Hı hı.
E, bunu niye söylüyorum? Hani P W M ile ilgili bir mesela şöyle bir e, şikayet gelebilir. Ya ben monitöre, bu monitörümü değiştirdim. Ondan sonra gözümde ağrı var. İşte gözüm sulanıyor.
Hı
Böyle şikayetleriniz varsa onun sebebi muhtemelen P W M'dir.
hı.
E, çünkü o dalgalarla çalışıyor. Yani sen fark etmiyorsun ama bir flicker dediğimiz bir şey yaratıyor. Bu frekansı ne kadar yüksekse o kadar iyi bir şey aslında. Hani gözükmüyor.
Hı hı. Tabii.
E, ama mesela piyasada yüz seksenlerde civarında da monitör var, ucuzlarda. Bu iki yüz elli bu kurtaracaktır diye tahmin ediyorum. Ama hani yaşı, genel bilgi, monitörünüzle ilgili değiştirdikten sonra bir göz sağlığıyla ilgili bir şey yaşıyorsanız bunun sebeplerinden bir tanesinin P W M olması muhtemeldir.
Hı hı.
P W M olmayan monitör bulacaksın. Ya da işte yüksek hertzde çalışan bir frekansta çalışan versiyon bulacaksın. Ben bunda bir sorun yaşamıyorum. Ee, bakayım hani notlara başka ne anlatacağım. Şimdi bunun görüntü işleme teknolojisi var. Super Clear diye. Şimdi şey zannediliyor biraz.
Hı.
Hani H D M I'nin ucundan çıktı görüntü. Direkt piksellere geldi. Öyle değil.
Hı hı.
İşleniyor.
Tabii.
Ee, burada e, ViewSonic'in iddialı olduğu konu, ben diyor ki görüntüyü e, ideal şekilde işliyorum. Hakikaten de ben pek fazla fabrika ayarını bozmadan kullandım. E, işlemesinde bir sıkıntı yok. Ürettiği renklerin iyiliğinde bu teknolojinin de payı var.
Hı hı.
İşte zaten şu monitör üreticilerinin dokunabildikleri tek yer o işlemci.
Hı. En önemli nokta evet.
Aradaki işleme şeysi. Çünkü panele bir şey yapamıyorsun pek fazla. Ama işleme sende.
Hı hı.
E, o konuda iddialar e, dediğimiz gibi genel olarak hepimiz memnun kaldığımıza göre e, demek ki adamlar onu yapmışlar.
Evet.
E, bakıyorum hani ne anlatacağım başka. Şimdi fiyat, ha, bu arada duvara asabilirsin.
Fiyata geldik herhalde.
Hani ayaktan bahsederken onu unuttuk.
Hı.
E, VESA destekli. Şimdi fiyat K D V dahil söylüyorum. Bir tek yerde buldum. Vatanda çıkıyor şu anda. Galiba başka da bir yerde satmıyorlar.
Hı hı.
E, yedi yüz dokuz T L K D V dahil.
Hı.
Şu anki dolar kurunun da coştuğu dönemde yapıyoruz.
Doların yükselmiş haline rağmen.
Belki de daha düşük bile olabilirdi normal şartlarda.
Hı hı.
yedi yüz dokuz lira bunun için iyi bir fiyat. Çünkü I P S ayarı bir şey alıyorsun. T N panelin e, milisaniyesine tepki süresini alıyorsun.
Hı hı.
Ve bir de ergonomik bir cihaz alıyorsun.
Evet.
E, bunlar için yedi yüz dokuz iyi bir fiyat bence. E, çünkü ben kendi monitörümde işte bir Asus'un e, bir P B iki yüz kırk sekizini kullanıyorum. bin dokuz yüze, bin dokuz yüz yirmiye bin iki yüz I P S.
Hı hı.
Çok güzel monitör. Bundan daha yüksek bir tepki süresi var ama idare ediyor. E, onun fiyatına baktım bin üç yüz lira. Şu anda ben o kadar almamıştım tabii doların da etkisiyle.
Hı. Yani neredeyse iki katı.
İki, bundan iki tane alıyorsun.
Evet.
Yani.
Değil mi? Yan yana iki tane koy.
Evet.
Tam iyice oyun sistemi olsun.
Bu söylediğim monitör bunun ayarında bir monitör değil. Yani buna haksızlık yapmayalım ama bu işte şey iki tane alabiliyorsun yani bu, bu da bir yol.
Tabii ki, tabii ki. Hı hı.
Mesela ben de evdeki o monitörümü ikinci bir monitörle kullanıyorum. Çünkü ikili kullanmam lazım bu kesip biçme işleri için.
Doğru. Doğru.
E bundan iki tane alır geçersin.
Hı hı.
Ee, yani şey için tabii ki de stüdyo kullanım için, profesyonel kullanım için altı bit panel hani ya da işte I P S seviyesi bir panel, yani I P altıdan daha iyisini, sekizini öneriyoruz ama T N panelde alma işte.
Hı hı.
Al, o, ona paran yetiyorsa biraz daha çık, bunu al.
Hı hı.
Yani T N'le çalışacağına bununla çalış. Bunun altı bit F R C sisteminin sana verdiği renkler hiç olmazsa S R G B'de seni kurtarır.
Doğru. Hı hı.
Ee, ama tabii ki de aslen oyun monitörü. Bunu da unutmamak lazım. Şöyle söyleyeyim. Bizde yirmi yedi yetmişi var ViewSonic'in.
Hı hı.
Bizim bütün videoları yaptığımız monitör. Yanına koyunca diyorsun hani o bizim referans monitörümüz gibi. Yani işte renk budur diyorsun.
Evet.
Ee, ama onun fiyatı bunu, bundan dört tane aldırıyor. Ee, o yüzden şöyle söyleyeyim. E, profesyonel iş, para kazandığınız işleri bu için monitöre para vermek her zaman değer.
Hı hı.
Ama oyun için bin seksen p zaten şu anda hani bunun ekran kartı ayağı da var biliyorsun.
Hı hı.
Ee, ideal bence şu anda. Tam böyle iyi bir noktası.
Kesinlikle.
yirmi dört inçte bin seksen p'nin çözünürlüğü. Yani yirmi yedide bin seksen p biraz fazla gelebiliyor.
Hı hı.
Onda biraz daha istiyor artık yukarıya çıkmanı ama
Doğru. Zaten genelde de veriyorlar. Çözünürlükleri yüksek oluyor yani.
bir de evet bir de şey ama ucuz yirmi yediler çıktı. Onlar da işte biz incelemiştik.
Hı.
Full H D. Ha, bir rahatsızlık olmuyor ama normal çalışma mesafesinde yetmiyor. Hani uzak durman lazım biraz.
Hı hı.
yirmi dört bence tipik hani bilgisayar masası düzeninde oturan, çalışan insanlar için yirmi dört inç bence yeterli.
Doğru.
Bu fiyatta iyi. Hani bu bir çeşit hile gibi bir şey olmuş. Hani I P S alıyorsun, A D S adı ama I P S teknolojilerini alıyorsun ama T N'in oyun başarımını da alıyorsun.
Hı hı. Ama iyi yönde olmuş işte. İk- İkisini de sağlıyor sana.
Evet, bir işte oyunda ne eksiği kaldı dersen altmış hertz. Hani yüz kırk dört olsaydı mesela o, o da oyun monitörlerinin bir standardı gibi bir şey oldu artık.
Hı hı. E tabii. Doğru.
Ama tabii o zaman o fiyatlara alamıyorsun ya da hatta beş milisaniye işte on iki milisaniye onlar yetmiyor. Daha da iyi olacak.
Hı hı.
Hepsi fiyatı uçuruyor bu sefer.
Tabii ki.
Bu yani alınabilecek bir monitör. Bunu gitsinler görsünler. Hani bize inanmasınlar. Bir kurcalasınlar. Sağından solundan baksınlar.
E, tabii sonuçta kişisel bir şey. Kendi gözünle nasıl gördün.
Çok kişisel bir şey.
Ama ayarlarına da biraz dikkat etmek lazım. O gidip mağazada çünkü görüyorsun hiç ayarı yapılmamış haliyle.
Ya tabii bir de o var. Aynen doğru söyledin.
Yani bir oradaki en azından menüleri bir kurcalayıp şöyle bir bakmalarıyla da fayda var.
Mağazada hata olacak şeyi direkt söyleyeyim. İşte orada da ışık çok.
Işık çok doğru.
Diyecekler ki ya bunun parlaklığı az.
Hı hı.
Hayır, sen onu zaten öyle kullanamazsın evinde götürürsen.
Gözünü bozar.
Parlaklığına değil de daha çok açılarına ve renklerine, yani canlılıklarına baksınlar.
<laughs> Doğru.
Biz memnun kaldık.
Yani ben oyunculara önerebilirim bu monitörü.
Hı hı.
Ee, giriş çıkış bolluğu da güzel. Güzel, her yere takılıyor. Bir DisplayPort yok. O da çok büyük kayıp değil. Hani artık V G A'yı görmüyoruz da hani şey H D M I zaten standart, hepsinde var.
Doğru. Tabii.
Ee, DisplayPort yok diye bir şey kaybetmiyorsun yani. Ee, böyle abi, e, düzgün bir monitör. V, e, ViewSonic'in V G yirmi dört otuz üç S M H modeliydi bu.
Hı hı. Peki o zaman. Bir sonraki incelemede görüşmek üzere.